Herkese merhabalar. Bugün bahsedeceğim konu içsel gevezelikler. Hadi başlayalım. Ne kastediyorum içsel gevezeliklerden? Aslında kastettiğim konu şu: hepimizin içerisinde durmadan konuşan bir ses var. Bazen bu ses bize iyi şeyler söylüyor, bazen kötü şeyler söylüyor. Durumdan duruma değişiyor, andan ana değişiyor bu iç sesler. Yapılan çalışmalar gösteriyor ki gün içerisinde yaklaşık olarak altmış bin ile seksen bin arasında düşünce geçiyor aklımızdan ya da zihnimizden ve tam da bu aklımızdan geçen düşünceler bizim iç sesimizi oluşturuyor ki bu düşüncelerin çoğunluğu aslında durmadan kendisini tekrar eden düşünceler, her gün kendisini tekrar eden düşünceler. O kadar da yeni, orijinal bir şey olmuyor çoğunluğunun içerisinde diyelim. İşte bu düşünceler, bu sürekli tekrar eden düşünceler bir takım psikoloji ekolleri tarafından otomatik düşünce olarak adlandırılıyor. Tam da bu aklımızdan geçen düşünceler bizim içsel sesimizi oluşturuyor. Bizim içsel gevezeliğimizi ya da içsel diyaloglarımızı veya hatta içsel monologlarımızı oluşturuyor demek daha uygun olacak. Diyelim ki çok stres altındasınız, çok baskı altındasınız. O zaman işte böyle durmadan böyle konuşan bir iç ses oluyor içeris-, içinizde. Ama diyelim ki çok huzurlusunuz, keyfiniz yerinde. O zaman da bu iç sesin yavaşladığını görüyorsunuz ya da yakalayamıyorsunuz bile. Bazı kişiler için bu iç sesler yakalanabilir konular. Yani işte diyor ki insanlar, aklımdan bu düşünceler geçti, kendimi bunları düşünürken yakaladım. Bazı kişiler için ise bu düşünceler kendilerine o kadar yabancı ki bu kişiler, ki ço-, ço-, toplumun çoğunluğunu oluşturmuyor bu kişiler, içimde yabancı sesler var diyorlar. İşte içimde konuşan kişiler var diyorlar. Bir kısmı bu durumu, içindeki bu durumu, aklından geçen bu düşünceleri anlamlandıramadığı için bunu sanki dışarıdan yabancı birisi konuşuyormuş gibi algılıyor ama tabii öyle bir durum yok. Hepimizin iç sesi aslında konuşan ses ve işte çocuklukta dile girdiğimiz andan itibaren bu düşünceler, bu iç sesler aktive olmaya başlıyor. Zamanla da nasıl diyelim, belirli bir ağırlıkta, belirli bir derecede varlığını sürdürüyor. Peki iç seslerimiz bize ne diyor? Bir videomda bahsetmiştim. Kurgular isimli, kurgularımızla ilgili bahsettiğim videoda işte genelde iç sesimiz bize bir takım kurgular sunuyor. Mesela diyor ki bak diyor, sana öyle bir baktı ki bu kişi senin hakkında böyle düşünüyor. Sana böyle davrandı demek ki böyle gibi gibi çeşitli a, senaryolar oluşturuyor aslında bu iç sesimiz. Yine yani çok ağırlıklı olarak olumlu düşünceler geçiyor mu iç sesimizde? Soru işareti. Kişiden kişiye göre değişiyordur ama daha ağırlıklı olarak sanki olumsuza yakın şeyler geçiyor gibi. Tabii yani eğer ki siz kendi sürecinizden geçiyorsanız, bir çalışmanın içindeyseniz tabii ki daha farklılaşabiliyor bu iç sesleriniz ya da yine bir çalışmanın içindeyseniz halihazırda ya da geçmişte bir çalışmaya katıldıysanız, yani bir terapi sürecine, bir psikanaliz sürecine katıldıysanız o zaman aynı zamanda da daha kolay yakalayabiliyorsunuz iç sesinizi, iç seslerinizi, aklınızdan geçenleri. Şimdi aklımızdan geçenleri yakalayabilmemiz önemli çünkü hani fark ettikçe şunu görüyoruz ki bir takım baskın konular dönüyor zihnimizde.
Fark etmek önemli. Biraz bu, nasıl diyelim, fark ettikçe aklımızda dönenleri o konuların daha derinlerine de inebiliriz. Ee, yani durmadan bir şeyler üretiyorsak, örnek veriyorum, durmadan birilerini tehdit olarak algılıyorsak, durmadan birileriyle kendimizi kıyaslıyorsak gibi gibi bunları yakaladıkça daha da bunlar üzerine çalışabiliriz. Mesela kendimizi eğer ki birileriyle kıyaslıyorken bulursak sürekli olarak bakarız, döner bakarız ve de deriz ki ya durmadan ben niye kendimi kıyaslıyorum birileriyle, hayırdır yani bu konu nereden geliyor gibi gibi. Yine bu diğer tüm temalar için de geçerli ama bunun için biraz böyle durup bir bakmanız gerekiyor kendinize çeşitli ortamlarda ve çok sık bir şekilde ya şu an aklımdan ne geçiyor? Tabii bir yandan da aklımızdan geçen düşünceleri yakalamak da o kadar kolay bir konu değil. Bunu yakalayabilmek de epey bir emek gerektiriyor, epey bir dikkat gerektiriyor. Çünkü yakalayamadığınız anda kaçıp gidiyor. Az önce aklımdan ne geçmişti diye düşünüyoruz gibi gibi. Aynı zamanda bu aklımızdan geçen düşünceler ya da kendimizi bir an bir, bir düşünceyi düşünürken yakalıyorsak tam da burası aslında bizim bilinç dışımıza dair de bize önemli bir bilgi veriyor. Dolayısıyla tüm bunları yakalayabilmek, aklımızdan geçen düşünceleri yakalayabilmek önemli. Bazı psikoloji ekolleri, bazı terapi ekolleri diyor ki işte çocuklukta anneniz, babanız size nasıl konuşursa, size nasıl davrandıysa, birbirleriyle nasıl konuştuysa ya da bir anne babanız yoktuysa ama size illaki bakan birileri oldu şu an bu yaşlara geldiyseniz, o kişiler kendi aralarında nasıl bir diyaloğa sahipti, size ve başkalarına davranışları nasıldı, söyledikleri sözler doğrudan söyledikleri sözler ya da dolaylı olarak size ve çevrelerine aktardıkları nelerdi? Bir şekilde tüm bunları işte çocuk küçüklükte, bebeklikte içselleştiriyor ve zamanla kendi iç sesleri olarak kendisinde yer ediniyor. E, mesela şöyle durumlarla siz de karşılaşmışsınızdır. İşte diyor ki mesela birisi, ben annemin beni yargılamasından hiç hoşlanmazdım ama ben de kendimi durmadan insanları yargılarken buluyorum. Oradaki o yargı seslendirilen bir yargı da olabilir. Kişi doğrudan sözel olarak birilerini yargılıyor da olabilir. Kendi iç sesinden bahsediyor da olabilir. Çünkü her zaman da içimizden geçen o yargıları dile dökmüyoruz aslında. Çevrenizde siz de şu tip örnekler duymuşsunuzdur. Mesela bazıları der ki işte benim annem çok eleştirel birisiydi. İşte durmadan söylenirdi. Durmadan kötü şeyler, olumsuz şeyler söylerdi. Böyle olmak hiç istemezdim ama benim de artık zihnim böyle çalışıyor. Ben de durmadan birilerini eleştiriyorum, birileriyle ilgili olumsuz şeyler düşünüyorum gibi gibi. Tam da bu aslında bu açıklama şeyi gösteriyor gibi sanki. Hani sanki o anne ve çocuk arasında, anne ve kişi arasında bir aktarım var. Bir doğrudan sanki annesinden o mekanizmayı almış gibi duruyor. Tam da bazı terapi ekollerinin, psikoloji ekollerinin açıkladığı gibi ama bir takım tabii ki bu konuda başka açıklamalar da var. Bir takım başka şeyler de dönüyor olabilir bu alanda. Peki sizin aklınızdan ne tür düşünceler geçiyor? Yakalıyor musunuz aklınızdan geçen düşünceleri?
Yakaladığınız zamanlar oluyor mu? Yani bir durup bakın bakalım. Arada bunun pratiğini yapın. Şu an benim aklımdan ne geçiyor? Az önce benim aklımdan ne geçiyordu? Ya da diyelim ki bir sosyal ortama katıldınız. Çok sevdiğiniz insanların bulunduğu bir sosyal ortam. Bir dönüp bakın bakalım ne geçiyor aklınızdan. Ya da diyelim ki bir sunum yapacaksınız. O anda dönün bakın bakalım neler geçiyor aklınızdan. Ya da sabah uyanır uyanmaz aslında hani uykudan uyandığımız an tam da bilinç dışımıza yakın olduğumuz an sabah uyanır uyanmaz aklınızdan ne geçiyor? Ya da bir rüyadan uyandınız, birden uyandınız, ne geçiyor aklınızdan? Bir dönüp bakın ya da akşam uyumadan önce neler geçiyor aklınızdan gibi gibi bunların pratiğini yapabilirsiniz ve zamanla fark edebilirsiniz ki aklınızdan genellikle belirli kalıplar geçiyor, belirli temalar geçiyor. Bu temaları fark ettikten sonra da bunlar üzerine bir şekilde kendi çalışmanızı başlatabilirsiniz. Aynı zamanda kendi iç sesinizi, içsel diyaloglarınızı, monologlarınızı veya gevezeliklerinizi fark edebilmenizin çok güzel bir yolu yazmak. Alın elinize kalemi kağıdı ya da bilgisayar ortamında ya da bir ses kaydı açın. Yazın ya da seslendirin spontane bir şekilde. Ne geliyor aklınıza? Böyle bilinç akışınızı yazın ve sonra bir süre yazın. Yani durmadan yazın ya da seslendirin aklınızdan geçenleri. Sonra dönüp bakın bakalım neler geçiyor aklınızdan. Bunu bir süre deneyebilirsiniz. Bir noktadan sonra şunu fark edebilirsiniz ki ya ben de hiç farkında değildim ama aklımdan da durmadan şunlar geçiyor. Hayırdır yani niçin acaba bunlar geçiyor? Bu hikaye nereye dayanıyor gibi gibi dönüp bakabilirsiniz. Popüler olarak zaman zaman kullanılan bir ifade var. Hani laf lafı açıyor derler ya. İnsanlarla sohbette de laf lafı açabilir. Kendi içsel diyaloğumuzda, monoloğumuzda, gevezeliğimizde de laf lafı açabilir. Ya kendimizi gaza getirecek şekilde düşünceler içerisinde bulabiliriz kendimizi. Bulduğumuz noktada sürdürebiliriz bu düşünceleri, durdurabiliriz bu düşünceleri. Bu da işin bir başka boyutu. Bu videonun ismini içsel gevezelikler olarak adlandırdım. Çünkü içimizde durmadan konuşan bir geveze var sanki. Peki sizin içinizdeki geveze size neler diyor? Yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Peki bakalım bugünlük burada duralım. Sevgiler herkese. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.